Evet, o zamanlar Biga'da ben çok sosyal aktif biriydim. Yani Biga'ya geldiğim zaman devlet memurundan istifa edip geldiğimde, yani seksen yedi yılındaydı. İşte Doğutaş'ı kurduk kardeşlerle birlikte. Sonra doksan iki yılında Biga Genç Adamları Derneği'ni kurduğumuzda yani Türkiye'deki kırk iki tane dernekten biriydi. Yani İş Adamları Derneği olarak. Hatta geçenlerde Denizli'ye gittim, konferans verdim orada. Denizli'de bile yani iki bin ikide kurulmuş bir dernek ya da iki bin beşte. Çoğu ilden bile önce kurmuştuk. Yani bu örnek. Ama burada ekip işi çok önemli. Yani burada iyi arkadaşlar, iyi ekip kurduğunuz zaman hani o zaman Biga Genç Adamları Derneği'nde de çok ciddi çalışmalar yaptık. Böyle hemen hemen her ay, iki ayda bir böyle etkinlikler yapıyorduk. Ya Biga Spor da e, daha önceden üçüncü Lig'e davet edilmiş. Çünkü tesisi olanlara üçüncü Lig kurulduğu zaman Biga Spor gibi böyle altyapısı olan, tesisleri olan, stadyumları olan e, böyle takımları e, Spor Bakanlığı direkt üçüncü Lig'e aldı. O zamanlar e, Allah rahmet eylesin İbrahim Aydın vardı Biga Spor'un başında. Çok da güzel bir dönem geçirdiler. Fakat sonra Biga Spor ligden düştü. Bu sefer sahip çıkan da olmayınca belediyenin eline düştü. Yine Allah rahmet eylesin Şükrü Kemer zamanında. Onun belediye başkanlığında Biga Spor hep iyi gidiyordu fakat yani Biga'da şampiyon olmak, yani bölgede şampiyon olmak böyle çok zor değil. Yani Çanakkale bölgesinde zaten belli takımlar var. Biga'da Çanakkale için çok etkin bir bölge. Ama e, yükselme liglerine gittiğimiz zaman iki aşamalı. Bir önce bir bölgesel e, elemelere katılıyorsun. Bir de e, sonra Türkiye genelindeki elemelere katılıyorsun. Çok zor iki aşamalı geçip şampiyon olmak. Yani Biga'da şampiyon oldu ama ilk gittiği yerde de elenip geri dönüyordu. İşte Bursa bölgesi ya da Edremit, Edirne bölgesi gibi böyle bölgelerde e, şampiyon olan takımlar geliyor. Sonra e, bir gün beni belediye başkanı Şükrü Kemer, Allah rahmet eylesin, aradı. Dedi ki, Davut, biz dedi bu işi bırakalım. İş adamları olarak siz de güzel işler yapıyorsunuz hani dernek olarak da. Siz yapın bu işi dedi. Sonra Ertuğrul Akışık'la da ben röportaj yapmıştım. O zaman Biga'nın Sesi, yine Biga'nın en iyi gazetesi, en çok okunan gazetesi. Orada e, işte biz dedik artık tam Biga Spor'u iş adamları üstleniyoruz dedik. Ben böyle bir ekip kurdum kendime, arkadaşlar çevremde. Fakat e, sonradan Şükrü Kemer'in ekibinden birileri e, gelip Abdullah Şallı vardı örneğin, yine Salih Tüysüz gibi Biga'nın önde gelen isimleri vardı. Onlar bir süre sonra gelip seçim yaklaşır dediler ki ya Şükrü Kemerli de listede olmak istiyor. Yani ben şaşırdım tabii ki. Yani şimdi ben hem başkan adayım hem belediye başkanı da tekrar benim listemde olmak istiyor. Falan bir garip geldi bana. Neyse seçimlere gittik. Tabii tek aday benim. Ee, Şükrü Kemerli yine benim listemde. Ama o zaman bana dört tane isim verelim dediler. Dokuz kişiydik. Dokuz kişi de dört tane isim verdiler. Sonra beş istediler. Ben kabul etmeyince dokuz isimle girdik.
Fakat burada e, o seçim gecesi bir epey belediye başkanımıza tepkiler oldu arkadaş çevresinden. Hani sen nasıl bu işi bırakırsın, işte sen Davut Doğan'ın altında nasıl çalışırsın gibi böyle tepkiler olunca e, sonra Şükrü Kemerli bana dedi ki yani dedi bu başkanlık işini bir daha konuşalım dedi. Ben de bunun konuşacak bir tarafı yok dedim. Sonra işte seçimden sonra e, toplandık. E, başkanlığı biraz sonra konuşuruz dedi. Dedim ki ya önce başkanlığı konuşalım. Başkan adayı tek başkan adayı benim. Dolayısıyla hani başkan benim olmam lazım. Ya onu konuşuruz falan deyince işte ben hayatımın en büyük hatasını yaptım hani dedi. Beni dedi anla dedi. Dedim valla kusura bakma hani sen de beni anla. Benim de bir prestijim var. Senin prestijin varsa. O zaman bunu tartışacaksak ben yokum dedim. Ben çıktım gittim istifa ettim. Yani doksan beş yılında. Ama o yılda çıkamayınca Bigaspor bu sefer üç aday da kalmamıştı. Ben de Bigaspor'a başkan adayı olunca bütün üyelere mektup gönderdim. Çok ciddi bir kalabalık oldu. Belki Biga Spor Genel Kurultayı'nın en büyük kalabalık oldu. Hatta çoğu mektup alıp gelenler bana ya ben Bigaspor'a ilk defa davet aldım dedi. Hiç katılmıyordum dedi. Ee, iyi de oldu. Böyle güzel bir ekiple kurduk ve çıktık. Tabii o akşam seçildik biz yine e, seçimlerde ama çok da iyi arkadaşlarım vardı işlerinde böyle ekip olarak da. Fakat e, tabii üçüncülük hedefi kuruyorsun kendine. E, o zaman hep e, o ana kadar da teknik direktörlü hep antrenörlerden de hani ucuz olsun, masrafsız olsun diye Biga'daki belli iki üç tane spor hocası vardı. Tamam mı? Yani işte bu hocalar davet edilirdi. Hani gel takımı çalıştır diye. Ben dedim ki madem böyle bir hedef koyuyoruz Bigaspor'a, önce iyi bir hocayla başlamak lazım. Ve Fenerbahçe altyapısından Salih Hoca vardı. Onu çağırdık. Dedik ki hocam biz dedik Bigaspor şampiyon yapmak istiyoruz. Zaten bölgede şampiyon oluyor. Sonra hoca hedefiniz ne dedi bana. Ben dedim ki hocam üç senede ikinci lige çıkmak istiyoruz. Daha biz halbuki amatördeyiz. Çünkü hedefini büyük tutmak gerekiyor. Hani bir e, Kızılderili atasözü de var ya hani diyor ki e, ayı vurmak için güneşi, kartalı vurmak için ayı nişan alacaksın diyor. Yani biz önce e, ikincilik hedefini gösterdik ama üçüncülüke razıyız. Yani bir benzetme yapacak olursak. Sonra e, futbolcu tabii ki arayışına girdik. Böyle e, Ege bölgesinden, Bandırma Spor'dan bir geriye bir adam aldık. Kalecimiz çok iyiydi İbrahim. Bandırma'dan bir Ömer diye bir arkadaş aldık. Yine orta sahaya orada yanılmıyorsam Altay tarafı, Altay'da oynayan bir Ramazan vardı. Yine bir golcü aldık Ege bölgesinden falan. Takım süper.
Ve biz Biga'da yapmış olduğumuz bölgesel e, takımların hepsini yendik. Hiçbir tane yani beraberliğimiz bir hatırlamam yoktu herhalde. Yani bütün maçları aldık. Çünkü canavar gibi bir takım oluşturduk. Sonra şeye gittik. Tabii orada şampiyon olunca doksan altı yılında oluyor bu. Sonra ilk yükselme maçları Bursa'da oynanıyor. Takımı Bursa'ya kampa aldık. Hani hiç o zaman e, paraya da acımıyorduk yani. Arkadaşlar da destek oluyordu. Biz de koyabiliyorduk destek. Kulüp müdürümüz Kadir Kulakları çınlasın. O da böyle çok sever hani bu ortamları. Yani çok iyi idare ediyordu birlikte. Hemen hemen Kadir her gün benim yanıma gelip işte tablo getiriyordu ajandayı. Hatta ajandayı bile düne kadar atmıyordu. Başkanım ileride sorarlar bu paralar ne oldu, nereye, ne harcadınız diye. <laughs> Halen bende duruyor saklı. Hani bundan sonra Bursa'ya gittik. Biz Bursa'daki ilk maçı kazandık. Fakat bizim kaleci kırmızı kart gördü. İstanbul'dan bir takımla oynadık. Kartal Spor vardı. İki takım, üç, üç takımız biz. Birisi bir üst lige yükselecek. Sonra kalecimiz küçük bir kaleci vardı. Boyu da çok küçük, hiç unutmuyorum. Bizim ana kaleci kırmızı kartla atılınca ya o, o kaleciye de yüreğimiz ağzımıza geldi. Yani böyle uzaktan kaleyi gören şutu çekiyor. Uzaktan kaleyi gören çünkü karşılarında küçücük bir çocuk var. Hiç tahmin etmediğimiz bir şey. Neyse o maçı da kazandık ve biz ilk turları geçtik. Sonra Manisa bölgesine gittik. Yani Manisa'da maçımız var şimdi. Fakat burada karşımıza yine üç takım var. Ee, ikili üç takım var. Bizim takımda Karagücü var. E, Ali Beyköy var. Bigaspor var. Tamam mı? Karşıda da Ankara. Ankara Büyükşehir Belediye var. Birinci lige bile çıktı. Profesyonel çıktı. Vefa var. Tamam mı? Vefa da Türkiye'nin en baba takımlarından biri. Şimdi biz huzursuz olduk. İlk maça çıktık. Yine Manisa'da kamp kurduk futbolcularla. Ben de orada kaldım. Onları motive ediyoruz. Bu maçı almamız lazım diye. Fakat ilk maçta biz bir sıfır yenildik Karagücü'ne. Şimdi Karagücü'de e, askere giden tak, e, futbolcuları işte Bursa Spor'dan şu, işte efendim Bolu Spor'dan şu futbolcu, Sarıyer'den şu futbolcu, hep böyle futbolcuları almış kadroya. Karagücü askerin takımı. Fakat burada haksız bir rekabet oluyor. Ben sonra bizim dönemin milletvekili Nefen Şahin dahil aradım. Dedim ki federasyona söyleyin, bu takım çekilsin. Bu takım bizi buraya yakmaya mı geldi? Çünkü öğreniyorum üçüncü lige çıksa da e, askeri takım olduğu için çıkamayacak. E, neyi tatmin etmiş olacak? Egosunu tatmin etmiş olacak. E, tamam da bizim grupta bizi eledikten sonra e, biz hadi öbür karşı grupta olsak neyse, bizim şanssızlığımız. Neyfer Bey de çok uğraştı. Federasyonla çok irtibata kurdu fakat çekemedik takımı. Çekemeyince bir bir sıfır yenildik. Tabii. Sonra biz Ali Beyköy'ü e, üç bir yendik.
İkinci takım. Yani demek ki bizim üç puanımız oldu. Vefa'nın da üç puan oldu. Şimdi sahada Ali Beyköy ile Karagücü'nün maçı var. Fakat bu maçı kesinlikle Ali Beyköy'ün yenmesi lazım. Ama iki farklı falan yenmesi lazım. Yani üç farklı olursa ne oluyor? Ali Beyköy'de üç puan, Bigaspor üç puan, Vefa üç puan, şey, pardon Karagücü üç puan oluyor. Şimdi maçın böyle bitmesi lazım. Sonra neyse maç bizim istediğimiz gibi bitti. Bizim sahada olmadığımız maçta Ali Beyköy'de gerçekten Karagücü'nü yendi. Yenince biz gol avarajı, biz de Ali Beyköy'ü yendiğimiz için biz o gruptan çıktık. Karşı gruptan da Vefa diğer takımları yendiği için biz Vefa ile karşı karşıya geldik. Yenen şampiyon olacak. Tamam mı? Yani karşı takım da taş gibi ama biz de takıma acayip güveniyoruz böyle. Hatta futbolcular, ben o günün parası da ciddi bir şey verdim, prim verdim. Bana dediler ki başkanım ne yapıyor bu maçı bize şu şampiyonluğu oynat dediler. Hiç merak etme, prim de istemiyoruz dediler sonra. Sonradan. Tabii sonra kazanınca hepsi primlerini istedi de biz de verdik zaten haklarını ama sonra biz Vefa'yı birinci Serdar vardı bize, çok güzel futbolcu. Hatta Serdar'ı o sene Rize Spor istemişti benden. Biz tabii Serdar bir gol attı. Vefa'yı yeniyoruz. Biz bastırıyoruz ama ikinci golü de attık. Sonra geldi Vefa'nın yönetim kurulu, yöneticileri geldi. Dediler daha maç bitmeden tebrik ederiz dediler. Çok güzel bir takımınız var diye. Biz tabii Manisa'da şampiyon olduk. Fakat Biga'ya zaten Biga'dan bir sürü insan gelmişti. Sonra Biga'ya bir gidişimiz var. Hani yolda bir mola verdik. Fakat yanılmıyorsam on bir mola, on dört bin otobüs vardı Biga'dan. Bir de bizi Deniz kentinde bütün Bigalar bizi bekliyor karşılama için. Bu Deniz kente girişimiz, o Biga'nın içine girişi, tamam mı? Girişimiz falan. O kadar güzel oldu ki. Ve tarihimizde ilk defa Biga Spor hakkıyla bir şampiyonluk elde etmiş oldu. O sene de zaten Biga Spor'u üçüncü ligde oynattık. Sonra o sene epey zorlandık. Çünkü Gazi Osman Paşa gibi vardı, Çorum gibi, şimdi birinci ligde mi oynuyor Çorum, ikinci ligde mi, ama böyle çok baba takımlar vardı mesela. Onların arasında o sene ligde kalmayı başardık. Ben söylemek istediğim şu, çok güzel günlerdi o zamanlar. Hem ekip de iyiydi, arkadaşlar da iyiydi. Gerektiğinde para koymasını da biliyorduk ve Bigaspor'u şampiyon yapmıştık. Burada e, hocanın, Salih Hoca'nın çok emeği oldu. Bizim yönetim kurulu üyelerinin çok emeği oldu. Yine Bigaspor Kulüp Müdürlüğü yaptı Kadir, onun da çok emeği oldu. Ama çok güzel bir hava yaşamıştık.